Aber der braucht kein Zahn. Jetzt hier in diese Richtung. Nein, in diese Richtung meine ich. Aber das ist wie.
Dağınıklığa hiç bakmayın arkadaşlar. Selamünaleyküm. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Şöyle kendime kahve yaptım. Şunu hatta bir dökeyim. Arada bir temizlediği için kendine altında bir tas bulundurmamız gerekiyor. Şöyle kapatalım şimdi. Evet. Biz de artık kahve makinesi aldık arkadaşlar, gördüğünüz kadarıyla. Ah, kakao dökecektim üzerine. Şöyle birazcık alıyorum. Çok güzel bir tat veriyor gerçekten. Şöyle evet, alacaktım. Kahve makinesi aldık. Şöyle DeLonghi markasının ve artık biz de böyle şekilli şukuli <laughs> kahve içiyoruz. Şöyle. Bana afiyet olsun. Yani daha yeni aldık arkadaşlar. Size böyle bir yorum veremeyeceğim daha. İnşallah memnun kalırsak. Yani tadı gerçekten enfes. Nescafe'ye hiç benzemiyor. Aynen zaten eşime hemen dedim. Nescafe'leri kaldıralım. Bunun gibi bir tat yok. Yani bunu içtikten sonra başka bir şey aramıyor gerçekten insan. Yani çok şükür şimdilik güzel.
Hatta şöyle çocuklara da süt şey yaptım. Köpüklü süt yaptım. Biraz kakao ekledim içine. Onlar da onu içiyorlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi alışverişten geldim. Çocuklarla hemen yukarıya markete gittim. Uğradım. Birkaç eksiğim vardı. Kahvaltıdan sonra da bunları size ben gösteremedim. Türkçesi karınca kek oluyor herhalde. Almancası Ameisenkuchen oluyor. Bunu yaptım arkadaşlar ve şöyle ekmek yaptım. Çok hoşuma gitti. Birazdan inşallah tadına bakacağım. Şöyle bunu kapatayım. Bir alışveriş yaptım. Onları da size hemen göstereyim arkadaşlar. Şöyle tavam ve kek kalıbımı yıkamam lazım. Şöyle günlük yemekten sonra veya yere bir şey dökülünce bu ıslak mendillerden kullanıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir adet wrap aldım. Bunda da gerçekten çok güzel bir kahvaltı tarifim var. İnşallah gelecek videolarda size göstermek nasip olur. Onun için bir tane wrap aldım arkadaşlar. Çocuklara şöyle, bu arada yani Almanya'da yaşayan arkadaşlar varsa aramızda, DM'e girdim. Şöyle şallar vardı çocuklar için. Çok çok güzel. Böyle hep kafalarından geçirmek için. Bunların ismi Strickloop oluyormuş. Bilmiyordum. Yani çocuklar kolaylıkla inşallah kreşte geçirebilirler kafalarına. Şöyle iki adet almış bulunduk. Daha sonra ne aldım? Şunlar kasa kağıtlarımız. Bir paket yoğurt aldım arkadaşlar. Şöyle dörtlülerden. Daha sonra keşke önceden çıkarsaymışım. İki adet kuru maya aldım arkadaşlar. Bitmişti. Eşime şöyle protein yoğurtlarından aldım. Bir paket Nivea kremi. Uygulama üzerine bedavaya geldi çünkü. Şöyle bir paket süt aşağıdaydı. Ve bir tane daha proteinli yoğurtlardan. Başka? Şöyle bir tane de smoothie aldım arkadaşlar. Aynen, evet. Bu arada inşallah size bir sürprizimiz olacak. Aynen, bir mesajımız olacak size. İnşallah onu da bu videonun sonlarında size gösteririm. Zaten gösterdikten sonra siz anlayacaksınız olayı. Rabbim hakkımızda hayırlısını eylesin ama videoda kalın inşallah. Ben şimdi bunları bir kaldırayım arkadaşlar. Hemen yemeğimizi hazırlayayım. Aslında pizza hazırlayacaktım ama şimdi aklıma geldi. Yani buzlukta mini pizzalarım vardı. Dedim hani onu yapacağıma Ekmek yaptım ya. Kahvaltı tarzı bir de şehriyeli çorbam vardı. Mor lahana salatası yaptım sabahtan bir de. Onları yiyelim diye düşündüm şimdi. Pizza yapacağım ama. Aynen. O zaman arkadaşlar yemek hazırlıklarına başlayınca inşallah görüşürüz tekrar. Arkadaşlar ben size videoda bir önceki sahnede bahsettiğim gibi size sürprizimizden bahsetmek istiyoruz. Evet arkadaşlar. Yani bizim ikizlerimiz için değil bunlar. Allah'ın izniyle üçüncü bebeğimizi bekliyoruz arkadaşlar. Ya bu sebeple, bu nedenle zaten videolarımız bayağı bir aksadı. Zaten ondan önce de fazla sık gelmiyordu ama bu aralar gerçekten bayağı bir araları açtık. Çok özür dileriz bunun için de ama gerçekten şu ilk 3 ayı beni bayağı bir zorladı. Meşakkatli geçti ama çok şükür artık daha iyiyim. Çocuklarla ilgilenebiliyorum. Ev işiyle ilgilenebiliyorum. Elhamdülillah yani dediğim gibi çok çok daha iyiyim. Bu sürprizi de sizlerle yani yeniliği sizlerle paylaşmak istedik. Çünkü yani o da hayatımızın bir parçası inşallah. Evet, aynen yani üçüncü bebeğimizi bekliyoruz Allah'ın izniyle. Şöyle dayanamayıp ona ben patik aldım. Patik mi deniyor bunlara? Ya ev ayakkabısı deniyor ama ben bunlara dayanamadım gördüğümde. Yani ufacıcık gördüğünüz kadarıyla. Ve şöyle ufak şapka aldım. Bunları evde giyinebilir veyahut da hastanede. Şöyle 56 numara. Aynen yani sabırsızlıkla biz artık onu bekliyoruz. Evet yani yenilikler olursa cinsiyetini daha bilmiyoruz inşallah. Bir dahaki randevumda öğrenirim diye tahmin ediyorum. Bunu da öğrenince zaten sizlerle de paylaşırız. Evet arkadaşlar yani artık sizinle de paylaşabiliriz. Biraz daha anlayışlı olursunuz diye umuyorum. Bayağı bir videolardan belki anlaşılmıştır. Bayağı bir nefesim kabarıyor konuşurken. Yani sanki bir maratondan gelmişim gibi nefes alıp veriyordum. Aynen. <laughs> Nedeni de buydu yani. Küçük bir sürprizimizdi. Aynen. Yani Evet, çok heyecanlıyız arkadaşlar. Gerçekten ilk evladımızmış gibi bir heyecan, bir mutluluk içerisindeyiz. Rabbim sağ salim kucağımıza almayı nasip eylesin. Ona hayırlı anne ve baba olmayı nasip eylesin inşallah. Rabbim dileyen ve hak eden herkese bu duyguları yaşatsın. En hayırlı bir şekilde evlat sahibi olmayı nasip etsin. O zaman ben bu videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Güzel dualarınızı, hayır dualarınızı eksik etmeyin üzerimizden inşallah. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın.